Biz işverenlerimizden bir mimarlık eserinin kültür eseri olarak yaratılabilmesinin şartları hakkında minimum bir bilinç sahibi olmalarını bekliyoruz.
Benim için iyi işveren tanımı benimle birlikte hareket edebilen işverendir.
Mimarlık işinin ihale edilme süreci hastalıklı bir süreç.
Şimdi düşünün, e, bir görme engelli e, ressam seçiyor. Bu mümkün değil.
Atatürk, Türkiye'de mimarlığın ilk meselesi. Mimarlığa kucak açan, mimarlığa çok büyük saygısı olan büyük liderdi.
Mimarlık eserleri kendilerini yaratan uygarlıkların yeryüzünde kalan imzalarıdır. İmparatorlukların güçleri, kültür ve sanatta ulaştıkları üst düzey en somut olarak mimari eserlerde görülüyor. Ve bu eserler iki aktörün varlığı sayesinde ortaya çıkabiliyor. Mimar ve işvereni.
Mimarlık eserlerinin yaratılabilmesi için mutlaka bir işverene ihtiyaç var. Gerçekte Rönesans'ın büyük ustaları da, yani ressamlar, heykeltıraşlar da bir işveren vasıtasıyla iş yapmışlardır. Ve dünyanın en büyük sanat eserleri o çağda bu işverenlerin desteğiyle, büyük ailelerin, Mediciler, Sforzalar gibi büyük ailelerin desteğiyle e, yaratılmışlardır. Ve böylece gelişmiş dediğimiz toplumlar e, kültüre ve sanata varlıklıların, büyük ailelerin destekleriyle ulaşmışlar ve bugünkü ileri uygarlık düzeyine gelmişlerdir. Bizde de var sanatı destekleyenler ama görece çok az. Ee, örneğin Türkiye'de bazı büyük aileler işte Sedat Hakkı Bey'i desteklemişlerdir. Bazı kurumlarımız vaktiyle İş Bankası, e, Sedat Simavi, Hürriyet'in Sedat Simavi ödülleri mimarlığı desteklemişlerdir. Mimarlığa ödüller vermişlerdir.
İşveren ve mimar, mimarlık eserini yaratan, birbirine ihtiyaç duyan bir ikili. Justinian, imparatorluğunun gücünü temsil etmek üzere büyük ve muhteşem bir mabet yaptırmak istediğinde, büyüklük ve ihtişamla yetinmedi. En yeni ve en ileri tasarım istediği için çağın en ünlü mimarları Anthemius ve Isidor'u seçti. Kanuni de aynı şekilde İstanbul'a imza atmak istediğinde başarısını kanıtlamış usta bir mimarı Sinan'ı görevlendirdi. Kuşkusuz tarihten pek çok örnek verilebilir. Peki günümüzde işveren mimar birlikteliğinde durum ne?
Günümüzde Türk toplumunda işverenlerimizin başlıca ilgisi e, geniş ölçekte bakarsak yapıyı elde etmek ve yapıdan da mümkün olan en büyük karı elde etmek olmuştur. Büyük sanayicilerimizden bir tanesi mesela e, inşa edilen ve dünyada kendi alanında yankı uyandıran bir yapılarının e, genişletilmesi için çok küçük bir ücret farkıyla aynı mimara değil bir başka mimara verebilmiş ve yapı o niteliğinden uzaklaşmıştır. Genel olarak e, el değiştiren sermaye Türkiye'de e, kültürlü bir burjuva sınıfı da yaratmadığı için bu sermayeyi kullanan işverenlerin amaçları farklı görünüyor. Yapıyı elde edelim, mümkün mertebe e, imar olanaklarını zorlayalım, daha çok metrekare inşa edelim ve paramızı kısa zamanda geri alalım.
Bir kere mimar yok, mimarlar var. Mimarlık yok, aslında mimarlıklar var. İşveren yok, işverenler var. Şimdi bu çoğulluk içinde bakarsak kimse kimseyi aslında suçlayamazdı. Dolayısıyla kaliteyi var edenler e, mimarlardır ama onları engelleyen talep ve kıtlığı var sorusunun e, ya da cevabını, böyle bir cevabı vermeyi e, hiç e, düşünmem. Yani böyle bir suçlamanın ayrıca tehlikeli bir suçlama olduğu kanısındayım. Çünkü hangi işverenden ve hangi mimardan söz ediyorsunuz? Türkiye'de gerçekten mimarlık bağlamında çok çok yüksek kalitede mimarlık talep eden işveren de var. E çok çok yüksek kalitede mimarlık hizmeti veren de var. Kuşkusuz yeterli düzeyde olmadığını iddia eden birileri <coughs> olabilir ama bu bunun bile anlamlı olduğu kanısında değilim. Çünkü ne kadarının yeterli olduğunu kim söyleyebilir?
Peki örnekler hep gelişmiş toplumlardan mı çıkıyor? Hayır. Türkiye'de bir işveren olarak kamu yönetiminin Cumhuriyet'in ilk otuz kırk yılında çıkardığı yönetmeliklerle ve açtığı mimari proje yarışmalarıyla mimarlık mesleğini nasıl desteklediği akla geliyor. Tekil örnekler de söz konusu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi kurucu rektörü Kemal Kurdaş'ın üniversitenin kuruluşunda yarışmayı kazanan ünlü mimar Behruz Çinici'yi nasıl destekleyip teşvik ettiğini Çinici her zaman teşekkürle anıyor.
Bakarız yağmur yağıyor, elleri cebinde bir adam, rektör, gece saat üç, kavaklarına suyun nasıl gittiğini.